Kralım Hasan'dan elini değmeşen, elini değmeşen. Ben de şaştım bir işe, ben de şaştım bir işe. Hani benim kaymak dondurmam, hani benim kaymak dondurmam. Var mı böylesi? Hadi bakalım hadi, ver parayı.
Hadi bakalım.
Hadi gari gide bakayım. Zam yok, somur yok. Zam yok. İçin. Yani şeye koyacaksın hemen.
He. İndir.
Bilgisayara koyacaksın.
Oo koymam mı dayı? Sen iste yeter ki.
Zam yok. Elini kaymeşen, elini kaymeşen. Zam yok. Fiyatlar düştü. Dayı hoş geldin. Var mı öylesi? Alın bakalım. Hus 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 hus. Zam yok. Alın bakalım. İçin. Dayı hoş geldin. Alın bakalım. Ucuzlattık. Zam yok. At para. Yiyen at para. Zam yok. Dayı gelsin ya. Müdür. Gelsin ya dolduruyorum.
Ya.
At para. Hus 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 hus. Hadi gidelim bakayım. Zam yok. Alın bakalım. Hus hus hus. Alın bakalım. İçin. Var mı böylesi? Buyurun.